Akşam gazetesi. 9 Ağustos 1935. Çarşaf, peçe. Kadınların peçe, çarşaf ve selme giymeleri yasak edilmiştir. 15 Eylül'e kadar mühlet verildi. O günden sonra bu şekilde giyinenler cezalandırılacaklardır. Konya'ya peçeli, çarşaflı, selmeli ve örtülü gelenlerin de ceza görecekleri hakkında bütün ilçelere, kamunlara ve alakası olan illere haber gönderilmiştir. Cumhuriyet Gazetesi. 17 Ağustos 1935. Konya'da çarşaf kalkıyor. Kurun Gazetesi. 9 Ağustos 1935. Konya'da çarşaf yasak edildi. Akşam Gazetesi. 25 Ağustos 1935. Karaman, çarşaf, peçe yasağı. Akşam Gazetesi. 16 Şubat 1935. Trabzon gençleri, çarşaf ve peçenin kaldırılması için teşebbüs yaptılar. Kadınlarımızın hala çarşaf ve peçe taşımalarının doğru olmadığını kararlaştırmış ve bu yolda hazırlanan dilekçe kağıdı, belediye başkanına verilmiştir. Adana'da çarşaf ve peçe yasak. Şehir Meclisi son toplantısını yaparak dağılmıştır. Bu toplantıda çarşaf ve peçe yasağı hakkında, encümenin yeniden hazırladığı mazbatı okunmuş ve söz birliğiyle kabul edilmiştir. Yasak, 16 Mart 1935 gününden başlayacaktır. Milliyet Gazetesi. 16 Şubat 1935. Trabzon'da çarşaf ve peçe ile mücadele. Adana'da çarşaf ve peçe yasağı. Akşam Gazetesi. 16 Mayıs 1934. Mersin'de, peçe ve çarşaf yok. Belediye Meclisi, bugünkü içtimasında peçe ve çarşaf kullanılmasını belediye yasakları arasına almıştır. Yeni Adana Gazetesi. 16 Mayıs 1934. Peçe ve çarşaf. Mersin Belediyesi'nin kararı. Bartın Gazetesi. 7 Ağustos 1935. Peçe ve çarşaf yasak. Kadınlar yüzlerini örtmeyecekler ve medeni kılıkla gezeceklerdir. Anadolu Gazetesi. 14 Ağustos 1935. Aydın'da, çarşaf ve peçe, tarihe karışıyor. Anadolu Gazetesi. 18 Ağustos 1935.
Çarşaf ve peçe ile savaş başladı. Aydın ve İzmir illerinde, bu orta zaman kılığı kaldırılıyor.